Gençler arasında son dönemde yaygınlaşan şiddet gözleri sanal dünyaya çevirdi. O dünya dipsiz bucaksız onlarca suçun işlendiği koca bir karanlık. O karanlığın en çok bilinen yerlerinden biri de Dark Web. Peki çocukları ve gençleri internetin bu karanlık yüzünden uzak tutmak için ne yapmak gerekiyor? Uzmanına sorduk.
En büyük sorunlardan bir tanesi çocuk satıcılığı. En büyük ticaretinde buradan işlediğinin altını çizmemiz gerekir.
Çocuk ticareti, yasa dışı kumar, uyuşturucu hepsi bir tık uzakta, internetin karanlık yüzünde.
Dark Web aslına bakarsanız normal tarayıcılarla ya da arama motorlarıyla giremeyeceğimiz illegal, yasa dışı işlemlerin yapıldığı bir alan.
Son günlerde özellikle gençler arasında yaygınlaşan şiddet gözleri sanal dünyaya çevirdi ve onların da en karanlık olanı Dark Web'e.
Burada kullanıcılar özel bir tarayıcı vasıtasıyla erişim sağlıyorlar ve tamamen anonim bir şekilde gezinebiliyorlar.
Ve bu karanlık alemde onlarca suç işliyorlar. Bunların başında da insan ticareti geliyor, özellikle çocuklara yönelik. O çocuk tacirleri daha çok 2 ile 5 yaş arasındaki çocukları tercih ediyor. Hatta fotoğraflarını internet sitesine yükleyip onlar üzerinden para kazanmaya çalışıyorlar. Sadece bununla kalmıyorlar.
Burada da dikkat ederseniz İpek Yolu adı altında bir satış sitesi gerçekleştirilmiş. Burada da dikkat edin, her şey, yani bütün çalınan, bütün değerli olan ne varsa bütün ürünlerin burada satıldığının altını çizmemiz gerekir.
Hatta çalınan kredi kartları bile.
Çalınan kredi kartları burada farklı ellere geçirilerek kara para aklanmış oluyor.
Peki bu siteler çocukların ve gençlerin karşısına çıktığında ailelerin ne yapması gerekiyor?
Sosyal medya mecralarına bildirilmeli. Bununla birlikte ihbarweb.org.tr adresine de ilgili linkle paylaşılmalı.